Ben böyle ev sahibi görmedim. Ne güzel ağırladı bizi. Ne keyifli bir geceydi.
Vallahi ben de beğendim kızı. Hamarat mı hamarat. Aferin vallahi.
Feride'yi görüp yatacağım. İyi geceler.
Dur oğlum, uyandırma kızı.
Kör bu çocuk, kör.
Feride? Feride? Feride neredesin? Anne!
Oğlum, ne oldu?
Anne Feride yok.
Nasıl yok?
Ya her tarafa baktım yok diyorum anne.
Ne oluyor? Ne bu gürültü?
Feride yokmuş.
Allah Allah.
Anne sana bir şey söyledim mi? Bir yere gitmiş olabilir mi?
Oğlum en son sen konuştun ya telefonda.
İyi düşün anne.
Sakin olun. Ortalığı velveleye vermeyin. Elbet çıkar bir yerden.
Hastaydı diyorum baba, nasıl sakin olabilirim? Yok diyorum, yok.
Dur dur, ben bir Yıldız'ı arayayım.
Sen ara, ben de bir bahçeye bakayım. Bahçede de yok. Ben hastanelere bakıp geleyim.
Allah'ım sen koru kolla bu öksüzü.
Ne işe yarıyor bu güvenlikçiler? Bütün gece çekirdek çitleyip film izliyorlar.
Şu işi bir atlatalım, ben yapacağımı biliyorum dayı. Merak etme.
Alo. Bu nasıl bir zafiyet? Ha? Bunun hesabını kim verecek? Bu gece nöbetçi olan kim varsa gönderin odama. Hemen. Görüntüler.
Gel beceriksiz herif, gel. Bu görüntülerden de bir şey çıkmasın, ölümlerden ölüm belli.
Başladı dayı.
Kim bu herif? Şifreyi nereden bulmuş?
Başa alsana şunu.
Hah, şurada yüzü belli.
Selim. Feride'nin arkadaşı.
Evet dayı. Ta kendisi.
Kesin başına bir şey geldi oğlum. Yardım ihtiyacı var biliyorum.
Abi sakin düşünelim. Geç otur.
Telefonu da açmıyor.
Abi bu Feride'nin telefonu değil mi?
Evet. En son benimle konuşmuş. Benim dışımda kimse aramamış.
Ya umutsuzluğa kapılma hemen. Mesajlara bakalım bir.
Ne oldu Kemal? Bir şey mi buldun?
Yok bir şey abi.
Bir şey mi buldun? Ver şunu.
Ya abi yok.
Para tamam. Esaret bitiyor. Bu gece bekliyorum. Artık sadece ikimiz olacağız. Gönderen Selim.
Cüneyt! Oğlum nereye?
Feride! Feride! Uyan kızım, başın belaya sokacaksın. Feride! Ulan hani dozu ayarlamıştınız? Uyanmıyor kız be!
Cüneyt.
Burası. Aç kapıyı! Aç lan kapıyı!
Feride! Uyan Feride!
Ne oluyor?
Açsana lan şerefsiz!
Aferin kız.
Aç lan kapıyı! Ulan açsana lan! Aç lan kapıyı! Oradasın biliyorum.
Ne oluyor lan?
Aç lan! Açsana lan şerefsiz!
Çekil abi, kapıyı kıracağım.
Bak sana son kez söylüyorum. Aç lan kapıyı!
Defolun lan buradan!
Abi koy onu yerine.
Kemal geri çekil!
Silah sesi. Eyvahlar olsun. Ay, çok kötü şeyler oluyor.
Anne babamı arasaydık.
Ne oluyor lan?
Nerede ulan Feride? Ha?
Feride meride yok. Nerede lan Feride? Konuş lan. Konuş yoksa öldürürüm lan seni. Gitme lan oraya.
Feride? Abi girme içeri.
Ne oldu, ne var orada?
Abi gidelim.
Feride içeride değil mi?
Abi yalvarırım. Gidelim.
Hikayemiz yarım kalmış bir an gibi, kayıp gitmiş hayaller elimizden. İsyanım var aşka ama ne çare, paramparça yürek nafile. İkimize yazık etmem bu defa, ben alışamam artık sensizliğe.
Cüneyt.
Abi hadi gidelim.
Bize bunu nasıl yaptın Feride? Nasıl?
Ee, yeter be! Çıkın gidin evimizden!
Sus lan!
Gördün işte. Biz birbirimizi seviyoruz. Senin olacak sandın değil mi? Ama o hep benimdi.
Öldüreceğim lan seni. Ulan öldüreceğim. Öldüreceğim lan seni. Ulan öldüreceğim lan seni. Ulan öldüreceğim lan seni. Ulan... Bırak Kemal! Öldüreceğim lan seni.
Cüneyt! Aman Allah'ım.
Yapma Cüneyt.
Abi yeter.
Cüneyt, gördün göreceğini. Yürü gidiyoruz. Yazıklar olsun ya. Şunun için mi üzüleceksin? Yürü dedim.
Çıkın gidin evimizden.
Allah belanızı versin.
Kemal, sen abini al eve gidin. Ben de para buralarda mı bir bakayım.
Ne parası ya?
Kasayı da patlatmış.
Bırak Kemal! Bana anlatacak. Bana bunu neden yaptığını anlatacak.
Abi kendinde değil. Hadi gidelim.
Parayı buldum. Dayı, siz eve geçin. Ben de şu iti polise teslim edeyim. Hadi çocuklar çıkın siz de. Gel buraya şerefsiz.
Korkma aşkım, geri geleceğim.
Yürü lan. Allah'ın cezası. Yürü. Aşağılık pislik.